Gördün mü?
Efe kedi geldi, çok tatlı. Ha, gel bir kediye mama verelim mi? Hmm, dur yavaş annem, yavaş, öyle dökülmez, kaçma. Gel, gel annem. Bak annem böyle vereceğiz, hadi gel. Sen de koy.
Oraya koy. Aynı yere koy.
Aa, Efe kediye mam verdi. <laughs> Anneciğim hadi biraz bir sev. Efe, Efe öyle dökme annem.
Tamam dur.
Annem niye öyle döktü? Ay çok tatlı.
Gel sev gel. Bir şey yapma. Gel buraya gel.
Hani gel sev. Gel annem sev. Gel sev. Biz gidince o yerde mi anneciğim? Annem. Gel. Gel pisi.
Gelmiyor ki.
Gelmiyor mu? Niye gelmiyor?
Gelmiyor.
Niye gelmiyor anneciğim?
Çağır çağır. Geldi.
Gel pisi pisi pisi.
Gel. Allah.
Hadi gel de bir sevelim anneciğim. Hadi gel. Efe hadi gel çağır. Hadi gel de sevelim. Sevelim annem, çok tatlı. Efe gördün mü, mamasını yiyor. Efe kediye mam verdi. Kediyi besledik değil mi biz?
Mamişi nerede?
Kedi maması mı aldın anneciğim?
Hadi gel sevelim.
Efe.
Ben mi?
Hı?
Şöyle gel.
Hadi, hadi son kez sevelim de gidelim. Hadi, hadi son kez sevelim.
Gel sevelim, beraber sevelim. Ben tutayım.
Hadi anneciğim. Korkma Efe, Efe korkma. Gel son kez sevelim annem.
Sev oğlum, bir şey olmaz.
Ay, Efe çok yumuş yumuş değil mi? Ben de mi seveyim? Hadi ben de seveyim anneciğim. Ay yumuş yumuş. Çok tatlı.
Hadi gidelim.
Ay. Karnı doysun tamam mı anneciğim? Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun de.
Ah, sevdik.
Hani dedi.
Hadi bay bay yapalım anneciğim kediye. Atılmaz öyle anneciğim.
Onu alıp çöpe
Onu alıp çöpe atalım. Öyle olmaz annem. Gidiyor.
Bay bay arkadaşlar.
Biz gidiyoruz artık. Bay bay kedicik.
Arkadaşlarına bay bay. Arkadaşlarına bay bay. Eymen de bay bay.
Hadi anneciğim sen de bay bay et.
Baba gidecek.